Haberde bir dönem Pascal bizi diskoya götür diye bağıran tribünlerde şimdi Demba Ba bizi Cuma'ya götür tezahüratları yükseliyor. Demba Ba bu yönüyle bir modern zamanlar ya da ahir zaman tebliğcisi gibi bir misyonu yüklenmiş götürüyor şeklinde yorum.
Demba Ba'ya helal olsun.
Maşallah.
Tam Müslüman evladıymış. Cenab-ı Allah ona bu başarıları ihsan ediyor. O attığı goller kaderde. Allah o gücü kudreti veriyor. İstese yapamaz. Allah o gücü verdiği için oluyor. O da onun farkında. Onun için secdeye kapanıyor. O tekbir getiren gençleri tebrik ediyorum. Maşallah. Doğru yoldalar.
Haber, süper haber.
Süper Haber TV'de çıkmış.
Süper haber TV.
Evet. Yani hani büyük basında yer aldı mı anlamında sordum. Bir de böyle haberlerin filmleri olsa daha iyi olur. Mesela gençler tekbir getirirken film olsa daha güzel olur. Tabii biraz ön çalışma gerekiyor.
Adnan Bey hepsinde varmış. Sabahta, foto maçta, büyük basında da yer almış.
O zaman niye sırf süper haber diyorsunuz?
İnşallah.
Sabahta foto maçta her yerde haber olmuş.
Evet.
Evet. Aslan, aslan o maşallah. Allah ömrünü uzun etsin. Allah şevkini artırsın. Tabii Cenab-ı Allah onu bir nevi tebliğci olarak görevlendirmiş. Kaderinde İslam'a böyle güzel uygulamalarla hizmet etmek var. Demek kaderinde Cenab-ı Allah onu ona uygun görmüş.
Daha önce de oturduğu semtin yakınındaki camilerde vakit namazlarını hep kıldığını söylemişti. Hatta cemaatin az olmasına şaşırdığını ifade etmişti.
Aslan o maşallah.
Adnan Bey, Demba Ba Instagram hesabında şöyle bir paylaşımda bulunmuş. Allah size her gün 24 saat veriyor. Sizin ona sadece bir saatini, siz sadece ona bir saatinizi veremiyor musunuz diye sormuş ve insanları ibadete davet etmiş.
Allah Allah, baya dindar.
Maşallah, evet.
Aferin Demba Ba'ya, aslan o. Allah ömrünü uzun etsin, sağlık sıhhat versin, hidayet versin. Şerirlerin şerrinden onu korusun. Kalbine ferahlık, esenlik versin, yolunu açık etsin. Allah başarılı kılsın. Aferin ona Demba Ba'ya.